Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene beraberim. Karşınızda gene kardeşiniz Muzaffer Samed Çiftci var. Bugün Muzaffer Samed Çiftci sizlere ne anlatacak? Biliyorsunuz eğlence kanalıyım. Yani eğlence konseptli videolar üretiyorum. Ama bugünkü ve bundan sonraki düşündüğüm kontentler arasından olan mühendislikle alakalı videolar üretme fikrim var. Ve bunun arkasındayım. Şu anda güncel olarak bir projede yer alıyorum. Ve bu proje için teknik bilgi yeterliliğimi arttırmak amacıyla Arduino'ya başlayacağım. Ve videoda da gördüğünüz gibi yani kargo açılımı şeklinde gerçekleşecek bir video. Kendime Trendyol'dan, bu arada reklam değil, Trendyol'dan siparişler verdim. Arduino ile alakalı. Siparişlerim geldi. Sonunda geldi. Teşekkürler Trendyol, Trendyol ailesi, PTT'ler. Biraz zor geliyorlar tabi. Bu ve bundan sonraki içeriklerimde Arduino temelli videolar gerçekleştireceğim. Çünkü mühendisim ve mühendissel anlamda da videolar yüklemem gerekiyor. Evet, bugünkü kargo açılımlarıyla sizlerle devam edeceğiz. Evet, şimdi kargo açılımlarıyla devam edebiliriz. Evet, bugün bütün kargoları açacağız. Bakalım, bakalım ne gelmiş. Bakalım ne gelmiş. Heyecanlı bir şekilde bekliyoruz. Evet, öncelikle bu kargomuz Isparta'dan gelmiş kardeşlerim. Bu arada kendime bir bıçak şey yapmalıydım büyük ihtimalle kargo videosu çekeceğim için ama sanırım gerek de olmayabilir mi? Böyle açacağım yani normal bir şekilde. Elimine. Elimine açacağım.
Çatalla mı kaşıkla mı?
Eliminen dayı, eliminen.
Burada ne gelmiş bakalım. Birkaç katlı bir kargo çıktı. Böyle bir şey beklemiyorduk tabii. Ne sipariş ettiğimi ben de unuttum bu arada. Bu arada yorumlarda ne tarz ne şekilde videolar çekmem gerektiğini, sevdiğiniz contentleri yazarsanız onları çekerim. Artık açılırsa bu da. Bu arada çok şey yapmak istemiyorum çünkü elektronik şeyler olduğu için zarar görebilir diye. Oha! İki tane paketlenmiş bu. Bunu niye iki tane paketlemişler ya? Hocam ne söyledik biz böyle? Evet. Arkadaşlar jumper kablolarımız. Şimdi teker teker ürünleri anlatacağım bu arada. Jumper kablolarımız var. Dişi dişi erkek erkek. Jumper kablolarımız mevcut.
Evet. Tabii ki olmazsa olmaz breadboard. Arduino ile uğraşacak arkadaşlar için söylüyorum. Breadboard olmazsa olmazdır. Bir tane kamerayı göstersin şurada. Nem sensörü var. Bunları zaten ilerleyen videolarda detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi yüzeysel bir şekilde anlatıyorum. Dirençlerimiz mevcut. Direnç. Ya biraz da tabii detaylı bir alışveriş yaptım. Joystick. Joystick. Bir tık aklınızda fikirler oluşmuştur ne tarzda videolar üretebileceğimle alakalı. Şu anda gene bir joystick var sanırım. Gene bir joystick tarzı. Mesafe sensörü. Mesafe sensörümüz burada. LED'lerimiz var. LED'ler. LED'ler. Evet, bu ne abi? Butonlar ve sanırım buzzer'lar var burada. Bu arada buzzer ne diye soracaksınızdır. Buzzer ses üretmeye yarayan bir alet. Electronic device'tir bu arada buzzer. Potansiyometre. Potansiyometre nedir? Potansiyometre akımı belli sınırlar içerisinde tutan, akımı bölen bir elektronik cihazımızdır. Bu şekilde. Evet, ilk kargom buydu. Şimdi ikinci kargomuza geçelim. Bu arada bugün çok kargom var. Ciddi anlamda kargo açılımı yapacağız burada bayağı. Ciddi bir kargo açılımı gerçekleşecek bu arada. Like atıp kanala abone olmayı unutmayalım kankalar. Karton şeklinde bir şey geldi. Hocam ne çıkacak bunun içinden bilmiyorum. Kartonu gösterelim şöyle. İnşallah çıkmaz yani. O tabi GF'den biraz esinlendik şu anda. Kargo açılımı yapıyor. Şu an ben bir makas alıp geleyim. Bu böyle olmayacak. Evet, makas geldi, makas geldi. Buna koy. Şimdi kartonu keseceğim. Tak. Bu arada beyler bütlerde ne yaptınız? Bütlerde çünkü baba şov yaptı. Baba şovunu yaptı. Ganomuzu yükselttik arkadaşlar. Ganomuzu 2.5'tan 2.77'ye yükselttik. Aselsan'da staj geliyor. Aselsan'da staj geliyor Allah'ın izniyle. Evet, bu ne? Bu pervane mervane. Gördüğünüz gibi pil yatakları, piller. DC motorları falan. İlerleyen videolara içerik çıksın diye yaptığımız işlemler. Evet, şimdi bir kargo ile daha devam ediyoruz.
Bu arada doğum günüm 3 Ocak. Bana hediye gönderebilirsiniz arkadaşlar. Hediyeleri açığız. Oo bak. Bak yalan söylemem, en önemli parçaya geldik şu anda. Bütün bu kodlamaları yapacağım. Bütün bu kodlamaları yapacağım parçaya geldik arkadaşlar. Evet. Babayı bilirsiniz herhalde. Baba Uno kartımız, kameramız. iPhone 15 için para lazım arkadaşlar. Bu arada her like'tan 1 TL kazanıyorum. Like atıp abone olun. Ve bunu samimi bir şekilde söylüyorum. Her like'tan 1 TL kazanıyorum arkadaşlar. Evet, Arduino'muzun kablosu. Bu kargo bu şekildeydi. Şimdi öbür kargoya geçelim. Öbür kargomuzda neler varmış bir bakalım, değil mi? Bu arada eğleniyor muyuz kankalar? Şimdi çok eğlenceli bir kargo açılımı olmayabilir. Kusuruma bakmayın. Kargo açılımları bu şekilde oluyor. Bu kargo biraz zor açılan bir kargo. Bu arada Erasmus mevzuları gerçekleşecek ilerleyen dönemlerde. Onun için de Gano'muzu yüksek tutuyoruz. Gano önemli. Staj olsun, Erasmus olsun. Önemli. LCD ekranımız. LCD ekran önemli. Koddaki yazılanları okuyabilmem için. Görsel açıdan iyi bir şey. Bu arada şunları sevenler kaç kişiye bak. Şu rahatlama bak. Yapıyor musunuz siz de bunu? Aşırı bir rahatlık katıyor bana. Evet, kargolarımız azalıyor. Kargolarımız. Bu arada Arduino'nun dışında da birkaç şey daha söyledim. Ama sipariş verdim. Onları da göreceğiz. Kampanyadaydı. Ha, bu büyük ihtimalle direnç. Bu büyük ihtimalle direnç. Değil mi? Bu ne oğlum? Aynen. Adamlar direnç. <laughs> Şunu bir pakete koymuş ya şu direnci. Başka içinde bir şey var mı? Yok. Biraz daha patlatalım o zaman. Biraz daha rahatlamada kaldı. Rahatlayalım arkadaşlar. Evet. Evet. Bu kargomuz da Melisa'dan gelmiş. Teşekkürler Melisa. Arkadaşlar bu tarz şeyler istiyoruz biz de. Yani hediye gönderin. Açalım. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Baba adaptör göndermişler. Koyayım, bu ne? Baba adamlar bak delirmiş koyayım. Adaptör kutusunda bana kondansatör göndermiş adamlar. Bak. Bak. Çılgınca. Kutu, ürün. Boyut farkını görüyorsunuz. Gerçekten şaşırtıcı. Bak şöyle koskocaman bir kargodan şu çıktı. Yani enteresan bir durum. Son 3 kargo. Son 3 kargo. 10 dakika video yaptım bu arada. Tebrikler. Tebrikler MC2.
Bu arada çarpı 2 de yapabilirim bazılarını. Çünkü 10 dakikada video olmaz. Evet, bir tane daha büyük ihtimal direnç. İhtimal direnç. Aa, bu direnç değil, direnç. Bu da gene çok önemli bir parça. Yüzeysel anlatacağım ama bunları ilerleyen zamanlarda detaylı bir şekilde anlatacağım. Yani iki testten umarım yok, tamam, sıkıntı yok. Evet, ilerleyen zamanlarda genelde bir şekilde bu S8266 mıydı? Evet, ilerleyen zamanlarda anlatacağım tabii. Şimdi genel olarak bu Wi-Fi modülü. Bunu tabii detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu da çok önemli bir elektronik cihaz kendisi. Son iki kargoya gelirken tekrardan like atıp kanala abone olmayı ve yorumlarda da istediğiniz, çekmemi istediğiniz içerik tarzlarını yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olanların çoğunluğu bu arada videoları like atmıyor. Onu da söyleyeyim. Like atıp abone olun arkadaşlar o yüzden. Mr. Beast olmamı istiyorsanız like atıp abone olalım. Büyük ihtimal bu farklı bir sekans, bu farklı bir sekans. Şimdi bunun içinden ne çıkacak? Evet. Bilenler bilir kankalar. Servo motor. Genel anlamıyla anlatayım. <laughs> Detaylı bir şekilde şey yapacağım. Hop, rahatlamasıyla. <laughs> Evet. Şimdi elektronik olarak açacaklarımın hepsi bitti. Niye heyecanlandım bilmiyorum. Şimdi kendimize şöyle kare bir kutu var. Bunu da açalım. Abi makası getirdin, hiç kullanmıyorsun. Abi aileyiz aileyiz diyorsun. Hep sandıkları sen açıyorsun gibi tarzından şeyler söylüyorsunuz. Arkadaşlar biz bir aileyiz. Kutumuz. Wow. Burası boş, burası dolu. Evet, kendime harbiden kampanyada kalemler ve uçlar söyledim. Bu ucun özelliği, bakın bu ucun monolit, ürün yerleştirme değil bu arada ama reklamla verirse monolit onu etiketleyeceğim. Göndersin abi. Reklamsa reklam yani. <laughs> Bu esnek uçmuş. Yani bu kırılmıyormuş şöyle. Bastı esneyebiliyor. Hatta onu gösterebiliyor muyum? Bir deneyeyim onu bir göstermeyi. Hoca bu uçlar şey olmuyormuş. Yani 07. Bak. Anan dolandırıldım ya. Arkadaşlar gene dolandırıldım ya. Neyse. Yani esnek dediler ama çok da esnek çıkmadı gibi sanki. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Uç sonuçta yani bu da. Şu olay ne bilmiyorum. Bu ne? Böyle değişik bir şey geldi. Bu ne abi? Çözemedim. Bu paketlemek için kullanılmış olabilir. Bak. Eğitim öğretim yılımızda kullanmamız gereken <laughs> kalemler. Kampanyadaydı bu arada. Tanesini linkleri aşağı bırakabilirim bu arada almak istiyorsanız. Kampanyadan aldım. Rotringleri falan 100'e mi ne aldım? Yok pardon. 3 tanesini 170'e falan aldım. Normalde tanesi 120 falan vardır. Şunları Faber-Castell'ler şöyle. Envai çeşit Faber-Castell. Economical. Uç lazım oluyor. Ya bu saatten sonra da büyük ihtimal kalem almam zaten. Abi ikinci sınıfa gelmişim. Bir sürü kalemim oldu. Bu saatten sonra da kalem almam gibi duruyor. Farklı farklı renklerde çeşitlerimiz var. Daha çok bu tarz kargo açılımları istiyorsanız kameramızı gösterelim. Daha çok bu tarz kargo açılımları istiyorsanız pembe. Yani kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kalemlerimiz var. Rotringlerimiz var. Kampanyadan aldığım rotringler var. Bakalım. Sesler iyi geliyor. Sesler iyi geliyor. Şundan biraz daha ümitliyim. Evet. Beklentimi karşıladı. Beklentimi karşılayan bir cinsten kargolar oldu. Gene uç. Bu arada Monolith Türk Japon malıymış. Arkadaşlar Japonlar, Koreliler dolandırıcıdır. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Selçuk Bayraktar da İtalya'daki uçak fabrikalarını satın alıyor. Türkiye'yi yükseltiyor. Bizdeki Selçuk Bayraktar neden olmuyor? Video fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Kargo açılımım bitti. Sizleri çok seviyorum. Sizlere değer veriyorum ve sürekli her gün video atmaya çalışıyorum. Kanalın devam etmesini istiyorsanız like atıp videoyu izleyin, paylaşın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay. Bundan sonraki kontentlerim Arduino temelli olacak. Arduino ile alakalı yapabileceğim şeyler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Mühendislikle alakalı içerikler de üreteceğim aynı bu şekilde. Çünkü makine mühendisiyim ve mühendislikle alakalı içerikler üretmek istiyorum yani. Eğlence içeriklerine devam edeceğiz. Shortslar olarak, vloglar olarak devam edeceğiz. Çekmemi istediğiniz içerikleri yazabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları yazabilirsiniz. Hepsini cevaplıyorum. Doğum günüm 3 Ocak. Hediye gönderirseniz Kargo açılımlarınızı yaparım. Sizden gelen hediyeler diye video çıkmış olur. Göndermezseniz de canınız sağ olsun yani. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bu arada Forklift firmasının birinde bu yaz dönemimi geçireceğim. Boş geçirmeyi sevmem çünkü. Elektrikli forklift üretimi yapılıyor. Onların yapım aşamalarını öğreneceğim. Makine mühendisi olarak bana çok büyük avantaj sağlayacağına inanıyorum. Umarım verimli bir yaz dönemi geçiririm. Ve umarım siz de verimli bir yaz dönemi geçirmişsinizdir bu arada. Sormak istediğiniz mühendislikle alakalı soruları cevaplayabilirim. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Özelden yazabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. İzlediğiniz için de teşekkürler aynı zamanda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada Selçuk Bayraktar gibi olmak için hiçbir yazımı boş geçirmeyeceğime dair söz veriyorum. YouTube'u sonuna kadar devam edeceğim. Zaten bu yazda şimdi 1,5 aylık süreçte Löbler firmamızda elektrikli forkliftte işe başlayacağım. 1,5 ay sürecinde. İkinci sınıfa geçeceğim. Eğer bölümle alakalı da sorularınız olursa bana özel olarak yazabilirsiniz. Ya da okulla alakalı gene aynı şekilde. Sormak istediğiniz sorular olursa onları cevaplayacağım. Tüm yorumları teker teker cevaplayacağım. Kendinize çok dikkat edin. Sizlere değer veriyoruz. Sizleri seviyoruz. Siz de beni seviyorsanız eğer yorumlarda güzel şeyler yazmayı, like atıp yorum atmayı, kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı unutmayalım. Bir dahaki videolarımızı takip edin. Güzel videolar gelecek çünkü. Sevgiyle kalın diyorum. Tabii onca <laughs> kargodan sonra buraları toplamamız gerekecek. Kargonun pisliği falan filan.